Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haydar ile Polisiye'nin kamera arkasıyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yayınlanması gereken bölüm ufak bir aksilikten dolayı yetişemedi. Render'da bir problem çıktı. O yüzden bölüm yarın on altı sıfır sıfırda yayında olacak. Kaçırmayın çünkü çok sürpriz bir video oldu. Çok güzel bir video oldu. Sizin seveceğiniz ve beklediğiniz bir videoydu. O yüzden kaçırmayın diyorum. Yarın on altı sıfır sıfırda pazar günü yayında olacak. O zaman daha fazla bekletmeyeyim sizi. Kamera arkasına iyi seyirler diliyorum.
Alo beyler.
Polisler ne yapıyor? Polis.
Sonra bana diyorsunuz nasıl konuşuyorsunuz diyor. Sizin yaptığınız hareketlere bak. Şu karşıya gideceğiniz. Burada yoksunuz. Bölümün bittiğinde burada değildiniz. Şu karşıdan geleceksiniz.
Ee, Emre abi hazır mı abi Discord'dan söz?
Emre hazır mısın?
Burayı bir çeksenize. F B I binasının oraya.
F B I binasının oraya, tamam. Biri, bizden biri çekebilir olmadı. Yusuf sen değiştir karakterini.
Yine Yolda Motorla geçeceğim yanınıza.
olaylara siz.
Öyle yapıyorum.
Tamam.
Oğlum benim yüzümde bir tane ben çıkmış ama. Ben bunu nasıl yaptım ya?
<laughs> Makyaja falan bak.
Kanka baksana. Bakıyorum da tövbe yarabbim, insan olsam sevinmem.
Kimsenin s**inde olmayan bir konu sonuç olur.
<laughs>
Oğlum sizi yanlışı da buldum amına koyayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, bir şey diyeceğim. Mia olarak Bana telefondan mesaj atan şey miydi?
ha.
Brokoli miydi?
Evet.
Brokoli, bana mesaj atacaksın. Diyeceksin ki cumartesi günü babam şehre geldiği için çok acil bir işim çıktı. Bugün buluşmamız neredeyse imkansız. Yarın buluşsak olur mu diye, tamam mı? Mesaj atacaksın. Edelim mi devam?
Görüşürüz.
Siz oraya gidecek misiniz arabayla?
Ben atıyorum ben
Gideceğiz.
Peşinizden gideyim ben sizin. Şeymiş gibi. Sonradan fark ettin tamam mı beni? Azıcık Yavaş gidin.
tamam.
Abi iş işaretler misin Samet abi?
Hemen hmm. hemen işaretliyorum.
Hmm. Hmm.
Engelli misin Brokoli? Galiba.
Yavaş gidin ha. Yavaş git yoksa.
Enes Mia karakteriyle şoförsün. He, uçak şoförü. Rüyamda ben yürüyorum. Uçakla benim kafama çakılıyorsun. Şoför de Mia.
Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam.
Hadi.
<laughs> Oha tamam.
Şoför senin olduğunu göreceğim ama.
Oh.
Haydar saçma sapan bir rüya görmüş olacak. Bir anda uyanacak işte. Oğlum ne oldu?
Hemen gönderiyorum sana.
Hava durumunu kim yaptı böyle?
Oğlum Ne yaptınız amına koyayım?
Ne yaptınız?
Kim oynuyor hava durumunu?
Abi yine var sunucuda.
Hayır, uzaylılar geliyor.
Hile geldi, hile geldi.
Yıkmayacağım ki.
Bu bu bu. U S A Air Force bu.
Oğlum indirekt şey yapayım.
Miljet. Bak bu Miljet.
Şu aşağıda yolda çıkar uçarı kafama düşeceksin. Dik bir şekilde.
Enes e, süremem diyorsan dele bas, delle yönlendir. Samet abi yürürken öyle bir anda ışınlan kafası. Yani şey böyle aşağı doğru düş.
ya Basılı tut, orada yönetebiliyor.
Ya patladı
Kanka biliyorum ama. Aa uçak nerede lan? Uçak gelmedi önüne.
Patladı işte ama onu diyorum ya, delle git delle, araç siliniyor. Samet abi bak şimdi bir dur öyle. Böyle mi olacak bak.
Samet abi bu taraftan mı çarpacağım?
Evet abi, aynen böyle olacak. Aynen böyle olacak.
Enes de, dele basıp kendini yönlendir kanka.
Öyle yapıyorum zaten.
Ben devam ediyorum.
Tam söyledim ama.
Sağa dön buradan.
Tamam kestik, bekleyin. Orayı sinematik alacağım. İnşallah sinematikte sorun çıkmaz orada.
Bekleyin. Ben başla deyince başlayın role.
Abi ben silah tutacağım değil mi?
Evet sen hayır gidip camını evet silah doğrultacaksın, seni vuracak bir anda camı indirip. Dur.
Tamam.
Slash E başlattım editör. Devam et. Olmadı. O adam nah çekiyor.
Silah seç. <laughs> Tamam bir daha geliyorum. God modum açık. Dur abi God modum açık.
Ya siz niye geldiniz? Kestik ya. Arabaya insene bir carfix atayım, camın geri gelsin. Cam bir anda açılsın bir anda sıksın. Bekleme yok. Editörü başlatacağım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? iki bir kayıt. Kestik, yine aynısı oldu.
Allah Allah.
Bir daha baştan yapmayın bunu. Silahını içeride çek.
İnme inme bin arabaya. Dur.
Tamir yap. Silahını içeride direkt hazır olsun.
Abi silah elime gelmiyor. Belek diyor ilk önce.
Tamam bin arabaya ondan sonra bir daha seç.
Aynen işte. E, aynen. Eli, elinde yazısını görmeden çıkartma. Bir daha çek.
Aynen.
Tamam.
Şş, bir dakika kapını kapatmam lazım.
Ha, tamam.
Editör başlatıyorum. üç, iki, bir kayıt.
Allah Allah.
Tam neyse. Devam. Kestik. O memur kimdi o bölümde oynayan?
Abi se- burada o alfa çekeyim mi?
Alfa mı?
Alfa'yı şeye çekeceğiz. Şurada bir bar var ya. Dur.
Alfa ne haber? Abi beni çekme. Bekle.
Tamam çekmiyorum şimdi. Arabasını ayarlayayım.
Beyler herkes bir yerde dursun. Diğerleri nereye gitti beyler?
Birazdan tekrar lazım olacağınız arkadaşlar. Bugün çok güzel bir bölüm.
Daha rol var değil mi abi?
Var var, bir yarım saat, bir yirmi dakikamız daha var en az.
Tamam.
Yarım saat daha çekeceğiz.
En son kalabalık olduğumuzda şehirde o hal vardı.
Çok güzel rol çıkmıyor mu kalabalık olunca?
Evet.
Kalabalık olunca çok güzel rol çıkıyor ya.
En son o hal vardı. Evet abi. Polisedeki tek güzel bölüm o hal olduğu bölüm. Diğerleri çöp. Çöp.
Yok be. Geçen çektiğimiz bölüm silinmeseydi o da çok güzeldi. Ya istediğim araba çıkmıyor. Yasaklı ne alaka ya? Yasaklı arabaları kaldırayım oyundan.
Eyvah. Sonu ile gelecek pat pat pat.
Ben hepsini değil.
Abi mavi yapar mısın? Böyle açık mavi.
Beyaz dedik ya videoda. Shift bas çek yapacaksın, tamam mı? Arabayı şuraya bir yere koyacağım, hemen kaçmaya başlayacağım. Biz seni içeride zannedeceğiz. Arabayı buraya koymuş içeri geçmiş herhalde diyeceğiz, tamam mı? Anahtarını vereyim dur.
Reis ya.
Verdim. Çalıştırma.
Aa!
Oha dur dur.
Çok hızlı abi, bu ne?
Niye öyle hızlı lan o? Bir bas bakayım. Ben az önce o kadar hızlı değildi. Shift basınca mı?
Alfa yoksa hile mi kullanıyorsun?
Alfa ile bu arada.
Ta dur in tamir edeyim.
Ne hilesi yok. Tamam tamir etmiş o.
Alfa yoksa hile misin? Dürüstçe.
Hayır shift basınca öyle.
Değilim.
Oğlum ben de o kadar hızlı değil lan harbi bak.
Alfa. Alfa hile misin?
Alfa, Alfa'yı banlıyorum ben abi ben.
Alfa. Alfa. O mod mod kulesi önlerindeki
Değilim, hile değilim.
Ya hayır oğlum.
mod.
Daha iyi hızlı olması. Hızlı çıkış yapar hemen kaçar. Alfa kaçabildiğin yere kaçacaksın.
Oha.
Ka- nereye kaçacağını söyleyeceğim sana.
Ben piti uygulayabilir miyim abi?
İşaretleyeceğim. Bir dakika nereye kaçacağını söyleyeceğim.
Abi ben de birini alıp destek çıkabilir miyim size?
Evet şerif olarak desteğe gelin. Telsizden anons geçeyim. Önüne ışınlanın.
Şerifler götten veriyormuş.
Tamam mı?
Yani ben öyle.
Oo yok hani öyle bir şey yok.
Enes, Enes, Enes şu arabaya bin bir. Arabanın şoför koltuğuna bin.
Efendim hangisine?
İşaretleyeceğim yere unutma.
Bir saniye abi.
Or- oraya çevirme kurun. Tam buraya çevirme kurun. Ben size telsizden anons geçeceğim.
Nere?
Aa, işaretleyemiyorum niye?
Tamam abi.
Dur işaretleyemedim.
Şu an bende bir yer işaretliydi.
Enes işaretini kaldır.
Dur dur hayır hayır hayır.
Bir saniye abi bekle. Bindim.
Bak tam buraya.
Tamam Alfa gir gir.
Burası bak.
Vites. Tamam abi. Tamam.
Gördün mü?
bir kırk iki değil mi? Şey uzaklık.
Union Road yazıyor. Evet bir kırk altı.
Aynen tamam.
Dur.
Koltuğun
Ee, Alfa'nın nereye kaçacağını işaretleyeceğim.
Hayır gaz olacak.
Alfa.
Alfa gelsin be.
Abi burada şey dörtlü yol ya.
Ay
Şimdi dönerken mi yapacağız yoksa dümdüz giderken mi doğru mu?
Ee, o nereye doğru kaçacak biliyor musun?
Anlamadım mı?
Union Road yazıyor, gördün mü orada?
Gördüm.
Evet, şu an onun üstündeyim zaten.
Oraya sağa doğru dönecek. Oradan yukarı çıkacak.
Tamam.
Ee, şurada kıstıracağız onu. El Grado Drive var.
Sana pit atabilir miyim?
El feneri. Fener direği. Efendim?
Tamam Pi, pit atabilir miyim pit?
Evet, evet gördüm.
Pit atma çünkü çok yavaş karavan. Zaten pit atarsak şey olmayacak. Gittiğimiz yerde pit atarsın. Durdururuz orada pit atarak.
Ama şey abi.
Bu işi çeksene buraya.
Ee, senin burada rolün önemli Eren.
Al Alfa.
Sen bayağı bir arkadan olacak, arkadan geleceksin.
Kim?
Senin orada olduğunu görmeyeceğim. Adamı konuşturmaya çalışırken e, kim vardı falan diyeceğim. Tam o sırada sen arkadan geleceksin silah doğrultarak.
Ayda on dokuz çeker misin yanına? Sizdeymiş öyle diyor.
Kim o?
Dur ben hallediyorum.
Ee, şey koyayım mı Enes buraya bariyer?
Selam.
O bizim diğer tarafta.
Olur.
I D on dokuz dur.
Tamam Alfa.
Şey koyalım mı abi bariyer?
Aynen oraya bir çevirme şey, yolu kapatmış gibi şey kurun. O sağa dönecek şekilde, anladın mı? O ana yoldan sağa dönecek. Orayı açık bırakın.
Ya Meriç abinin araç çok dandik ya.
Yok, çok güzel onun araba.
Me abi benim, ara benim arabam
Abi ekrana bakabilir misin iki dakika?
Bakayım.
daha iyi bu arada.
Ben halledeceğim.
Şu an Alfa'yı bekliyoruz.
Birkaç tane de bariyer koyacağız.
Başlayacağız, devam edeceğiz. Alfa diye. Bakayım. Tamam. Yolu kapat tamamen.
Şur şuraya da şöyle
Sağa dönebilecek şekilde bırakın orayı. Sağa koymayın arabaları. Yolun ortasına dizin arabaları, bariyerleri. Adam sağdan kaçacak, geçecek.
O zaman abi bu tarafa yapalım araçları.
Tamam, araba sağdan kaçacak, geçecek.
Bu tarafa yapalım araçları.
Öyle hayal et.
Tamam okey. Taha Yıldız.
Alfa girdi mi?
Bu işi şuraya çek.
Böyle mi Enes?
Aynen. Biraz daha bu tarafa doğru getir.
Alfa girebildin mi?
Aynen.
Enes. Şey
Tamam mı?
Abi lo loading şeyindeymiş.
Enes diyorum, Eren. Tamam.
Loading'deyim diyor. Yine in in.
Evet, ee, bundan bir tane daha çıkar.
İn.
iki iki.
Ha.
Abi girmiş.
Alo abi.
Araçtaymış.
Abi Meriç, Meriç abi evde dövüyorlar herhalde.
Efendim.
Bana fix at fix.
Gel bak buraya. Tak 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 sesler geliyor.
Hani? İyi, sen nasılsın?
Duyuyor musun? Bir susun musun?
Gelmiyor ses.
Babanı dövüyorlar babanı.
Duyuyor musun?
Arka odaya bak.
Ya. Ya.
Hadi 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 geçin arabalara. Video.
Alfa girmedi ki abi.
Dur, bu video arabaya geçmiyoruz. Dur devam. Alfa girdi dedi bana.
Girdim dedi.
Enes ee, iyi mi böyle?
Bir dakika Alfa ekrana bak benim. Bakıyor musun?
Ee, dur ekrana doğru yerimi göstereceğim bakayım.
Tarif edeceğim şimdi.
Ekranını aç, haritayı aç. El Grado Drive'daki o el fenerini işaretle.
Önce haritayı aç.
Heh, aynen.
Bak şimdi. Şurayı işaretlesen tamam mı? Buradan böyle geleceksin.
Oraya gideceksin.
Buradan böyle, böyle döneceksin. Sonra buradan takip edersin işareti.
Aynen, anladın mı Alfa?
Çevirmeye çarpmamaya çalış. Buralara bariyer koyacağız çünkü. Şöyle. Şunu az daha geriye alırız.
Sen oradan toprağa geçip oraya geçersin. Mikrofonunu açarsınız olmadı.
Aynen.
Neyse devam edelim. Burada konuşacağız, oraya gideceğiz. Arabanın içine bin ama ışıklarını kapat arabanın, H'ye basıp çalıştığını anlamayalım. Devam.